NTV MSNBC'de yaklaşık 5 ay kadar önce şöyle bir modül geliştirip sitenin ortasına bir yerlere yerleştirdik. Adı Bugün Ne Oldu? Bu bir modül, kutu. Çok rahatlıkla bunu sürükleyerek geçmiş saatler içerisinde ne tür haberler bizim haber sepetimize düşmüş ve biz bunları hangi şekilde, hangi başlıklarla görmüşüz, onları çok rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. Bir kronoloji bu. Sıcak gündem kronolojisi. Tıklıyorsunuz, Bahçeli vicdani redle ilgili bir açıklama yapmış. Doğrudan o habere gidiyorsunuz. Tekrar rahatlıkla geri döndüğünüzde alıp ya da işte mouse'unuzun hemen ortasındaki o küçük tekerlek sayesinde onun vasıtasıyla da çok rahatlıkla sürükleyebiliyorsunuz şöyle. İleri geri. Hasılı yani son derece pratik bir çözüm. İstediğiniz tarihe gidiyorsunuz. Kasım ayının 2'sinde o saatler içerisindeki haberleri görebiliyorsunuz. Fonksiyonel ve çok değerli bir iş. Buna emek verildi ve bizim küçük bir yazılım ekibimiz var. Onların yaratıcılığı, bizim tabii istediğimizi anlattık. Onlar da yaratıcılıklarını ortaya koyup tasarımcı bir arkadaşımız da tasarımını yapıp hayata geçirdi. Yaklaşık işte bir 6 ay aldı aslında. Yani çok istediğimiz bir noktaya gelene kadar kodlar yazıldı. Yapıldı. Çok güzel bir iş ortaya çıktı. Hayata girdi. Yani günlük yaşamın pratiğinde artık çok rahatlıkla kullanmaya başladık ve denedikten sonra da yayına aldık ve çok olumlu tepkiler geldi. İşte yaklaşık 5 ay kadar oldu kullanıyoruz. Fakat birkaç hafta ya da bir hafta kadar önce radikal.com'da aynısına rastladık. Oradaki arkadaşlarla da konuştuk. Kodlarını çalmışlar, almışlar. Bakar mısınız? Anı yakala koymuşlar adını da. Almışlar demek doğru olmayacak ama çalmışlar. Aslında hayırlı bir iş yapmışlar. Yani ben bundan çok rahatsız olmadım. Yani söylediğim şey de şikayet değil ama yaratıcılık çok önemli bir iş. Biz sitemizde sürekli bir multimedya uygulamaları geliştirmeye çalışıyoruz. Sürekli üstüne yeni şeyler koymaya çalışıyoruz. Yani internetin ruhuna, dijital mecranın ruhuna uygun işler yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden yaptığımız işler şimdi takip ediliyor ve bundan çok büyük memnuniyet duyuyorum. Çünkü Türkiye'de internet haberciliği sadece hani copy paste, kopyala yapıştır olmadığını gösterme gayreti içerisindeyiz. Fakat hala kopyala <laughs> yapıştır, yani şu modülü alıp kodlarını çalıp yapıştırmışlar ki bu da bir başarı. Bu da Türk mantığıyla hani yapılan bir iş gibi geliyor. Yani Türk mantığı derken yanlış anlaşılmasın. Böyle bir kurnazlıkla kendince.
Halbuki Radikal gibi bir siteden çok daha farklısını beklerdik. Yani çok çok daha özelini beklerdik. Çok daha güçlüsünü, bunun üstüne yeni şeyler konulmuş bir haliyle oraya yerleştirilmesini görmeyi umardık. Şimdi Çalışma Odam diye bir uygulamamız var. Ümit ediyoruz artık onun yerine yavaş yavaş, şurada pardon tekrar. Mesela bu uygulamada 360 derece örneğin Yekta Kopan'ın odasını, çalışma odasını görüyorsunuz. İşte notlar var, videolar var. Bu bir multimedya uygulaması. Yani Yekta Kopan'ın çalışma hayatının içindeki bilinmezleri aslında öğreniyoruz. Müthiş, çok keyifli bir uygulama. Bunu da yaklaşık bir 5 ay kadar önce yaşama geçirdik. Yani artık sitemizde. Çok olumlu eleştiriler aldık. N5'imiz var. Bu da bir multimedya uygulaması aslında. Bir videomuz var. Mesela Serdar Kuzuloğlu'nun hikayesi burada. En sevdiği, hayatına en fazla katkıda bulunmuş. İşte Serdar Kuzuloğlu'nu Serdar Kuzuloğlu yapan 5 şeyi anlatıyoruz burada. Videolar var ve yanı sıra işte çekim notları, onun fotoğrafları. Çok
Bir zamanlar ıssız bir ormanda yolları kayganlaştıran kış canavarları yaşardı.
evet tabii ister istemez para kazanmak zorundayız. Çok da güzel bir uygulama olduğu için reklam da almaya başladık. İşte Serdar da hikayesini anlatıyor bize. Serdar'ı Serdar yapan 5 şey. Şimdi Benim İstanbul'um diye yeni bir modül gelecek. İstanbul'un üzerinde gerçekten İstanbul'un belli semtlerine yaşamış ve belli semtlerinde artık bir isim olmuş isimlerle, yazarlarla, sanatçılarla kendi semtlerini anlatmasını istiyoruz. Ama Google Earth'ten yapacağız onu. Çok güzel bir uygulama o da. Multimedya uygulaması.
Yeter.
Yani evet, işin doğasına uygun bir şey yapmaya çalışıyoruz.